Sevgili Şehri Gündem izleyicileri, şimdi de Şanlıurfa'da eğitim alanında faaliyet gösteren Özel Mavi Anka Özel Öğretim Kursu'na konuk olduk. Yanımızda kursun kurucu ortağı Mahmut Aykutlu Bey var. Mahmut Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Mahmut Aykutlu, Şanlıurfa Siverek doğumluyum. Yaklaşık beş yıldan beri bu sektörde öğrencilerimize destek olmaktayız. iki bin on dokuz yılında kurucu ortağım Yunus Coşar ile birlikte Şanlıurfa'mıza özel Mavi Anka özel öğretim kursunu açtık ve şu an hizmet vermekteyiz.
Kuruluş hikayenizden bahseder misiniz?
Ben ve kurucu ortağım Yunus Coşar ile birlikte Urfa'ya yeni bir hizmet vermek için eksiklikleri tamamlayarak bu kurumumuzu kurduk.
Eğitim politikanız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Açıkçası Y K S'ye hazırlanan bir öğrencinin kurs faktörünün yüzde kırk olduğunu biliyoruz. Fakat bu yüzdelik içerisinde olumsuz bir faktörün öğrencinin tüm çalışma başarısını etkilediğini de biliyoruz. Amacımız akademik başarıyı ve motivasyonu düşürmeden öğrencimize dokuz aylık süreçte destek olmak.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Şimdi bu konuda şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Açıkçası bizim büyüme aşamasındaki hedefimiz Şanlıurfa'nın ilçelerine hizmet götürebilmek. Yani oradaki öğrencilerimize de destek vermek, oradaki öğrencilerimizi de üniversiteye hayallerine kavuşturabilmek. Amacımız nice doktorlar, nice avukatlar yetiştirmek.